Arkadaşlar benim adım Mert. Kardeşim sabah erkenden kalkıp bir şeyler yapıyor. Şimdi biz onu her yere baktık bulamadık ve sizinle beraber bakacağız. İlk önce arka odaya bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, burada yokmuş. Aslı'nın odasından ses geliyor. Acaba orada olabilir mi? Yani evet, herhalde oradadır. Bakalım mı? Aa, buradaymış. Ne yapıyorsun Aslı?
Ha, ben oyun oynuyorum.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
O zaman bugün benimle atmayacaksın.
Tam, tamam. Hatta sen yemek yap.
Tamam, ben yemekleri yapayım.
Ama da ama burada yemek var. Onu satın yapma. Besle, besle biraz. Yemek oldu hemen.
Aslı.
Mert, ben e, ocağım vardı ama makyajımı yaptım.
Tamam yap. Bebeğini de yap hatta. Ben şimdi bunları patatesini koyayım.
Tamam, ilk önce kendime yapayım.
Domatesi niye koydun?
Burada.
Domatesi hiç oraya koydun. Aslında domatesli çorba olur da. Hadi neyse. Patatesleri de attık. Şimdi pasta da yapalım biz.
İlk önce ben kendime.
Pastaları yaptıktan sonra şimdi lokmayı da çıkarttık. Şimdi bunun altına bir tabak koyacağız. Şimdi aa, tabak yokmuş. Bu var. Aslı, bebeğin adı ne?
Hmm, Ayşegül.
Ayşegül'müş arkadaşlar. Şimdi ben lokmayı da koydum buraya. Şimdi bebeğine lokmayı verelim. Yesin o.
Ama daha şimdi, şimdi yemek yiyeyim, makyajını yapıyor.
İlk önce yedi. Tamam, seni bekliyoruz.
Bebeğime şimdi
Aferin. Şimdi bitti mi?
yok, daha var. Arkadaşlar bitti. Şu anda ben yemeğin, yemeğini yapayım, ondan sonra yapayım gene.
Şimdi sana lokmayı verelim. Hı. Beğendin mi lokmayı?
Hı hı.
Aferin. Aferin. Şimdi başka bir şey ister misin? Muz istersin değil mi? Muz veriyorum sana.
Evet isteyim.
Al muz sana. Herhalde sen pastayı da seversin. Pasta da getirdim.
Hayır, ben pasta sevmem.
O zaman çay getirelim sana.
Hayır, ben çikolatalı pasta seveyim.
O zaman sana çikolatalı pasta. Hadi bitti mi? Arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hı. Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.